Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi on sekizinci ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Men kâne yuridul acilete accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nurîdu thumme cealnâ lehu cehennem yaslâhâ mezmûmen medhûrâ. Kim bu çabuk geçeni isterse biz de burada istediğimiz kimseye dilediğimizi çabucak veririz. Sonra da onu cehenneme koyarız. O buraya kınanmış ve kovulmuş olarak girer. Men kâne, men kimse, kâne yurid, kim isterse, el acilete, el acile kökü baktığımız zaman aceleden gelir. Acele ya'cilu, el acile, el acile acil olan, çabuk olan. Burada kinaye vardır. Kastedilen dünyadır. Kim acele olanı, çabucak geçeni, geçici dünyanın mutluluğunu isterse. Accelnâ lehu. Onun için biz çabucak aceleyle onu ne yaparız? Accelnâ lehu. Onun için fiha o dünyada ma neşâ'u, şâ'e yeşâ'u istedi istediyor. Ma neşâ'u biz isteriz. Limen nuridu istediğimiz kimse. Thümme cealna on, sonra onun için kılarız. Lehu cehennem. Kim bu çabucak geçeni, geçici dünyayı, onun sadece dünya mutluluğunu isterse, biz de burada istediğimiz kimseye dilediğimizi çabucak veririz. Thümme cealna lehu, thümme cealna lehu cehenneme. Sonra da ona cehennemi kılarız. Yaslâha, yani yaslâha oraya onu girdiririz. Yaslâha oraya, o cehenneme biz onu girdiririz. Mezmumen. Mezmumen zemme fiilin köküdür.
Ve yezummu zemme mezmum, küçük görülmüş, hor görülmüş olarak ne yaparız? Medhura ve medhuranın kökü de deharadan geliyor. Yedhuru ve dehran ve medhuran, kovulmuş olarak, rahmetten Allah tarafından ayıplanmış olarak ve kovulmuş olarak oraya girdiririz. Değerli kardeşlerim, bu ayet çok çok önemli ayetlerden biridir. Bir kimse çabuk geçen yurdu, dünyayı, burada sıfat zikredilmiş, dünyanın bir özelliği zikredilmiş. Kastedilen dünya, dünyanın özelliği nedir? Geçici olmasıdır. Dünyanın özelliği çabuk geçmesidir. Biz ancak dilediğimiz kadarını ona veririz. Sonra da ameli dolayısıyla onu sorgularız ve sonuç ise kınanmış, rahmetten kovulmuş olarak ateşe girmek olur. Bu ayet-i kerimede iki yüzlü olanlara, günah işleyenlere uyarı vardır. Eğer Müslüman dahi olsa, dıştan görünüşte Müslüman dahi olsa, sadece farkı dünyayı ve dünyaya ait olan makam peşinde koşuyor. O yani İslam'ını olgunlaştırmadıysa aynı tehdide bu tür insanlar olarak Müslüman olsak da biz de bu ayet-i kerimenin uyarısına dahiliz. Bu şekilde Allah katında bu ibadetler makbul olmaz. Bu ayet-i kerimede müfessirler şunu söylüyorlar. İnsan kendi iradesi ile cenneti veya cehennemi seçer. Sıkıntısı, düşüncesi sadece dünya olana Allah dünyayı verir. Ama kendisini Allah Azze ve Celle ifade ediyor, bizim takdir ettiğimiz kadar. Allah Teala limen nuridu, biz ne kadar o insan için istersek onun istediğinin karşılığını veririz. Geçici dünyanın mutluluğunu isterse biz burada istediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını veririz. O halde değerli kardeşlerim, biz sadece dünyayı istememeliyiz. Allah Azze ve Celle sadece dünyayı isteyenlerin, dünya için çırpınanların, ahireti hiç düşünmeyenlerin rahmetten kovulmuş ve kendi yaptıklarına da kendileri de pişman olmuş olarak kendilerini mezmûme dediği, kendilerini kendileri hor ve hakir görecekler, kendi kendilerini kendileri ayıplayacaklar ve rahmetten de kovulmuş olacaklar. Allah Azze ve Celle bizleri bu ayetin grubunun içerisine giren insanlardan olmaktan korusun. Rabbimiz Azze ve Celle sadece acile olan dünyayı değil, değil ahireti, ebedi olanı tercih edenlerden eylesin hepimizi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.